Tarihte eşi ve benzeri olmayan böylesi bir geri dönüş için çabalayanlar, emek gösterenler kim bilir ne hissediyordur.
İlk o mücadeleye girmişiz. Her türlü zorluğa rağmen başarmışız. Ve şu andaki Kocaelispor Süper Lig'de deyip de o stada gittiğimde herhalde ilk maçta gözlerim dolar.
Arzu ettiğimiz yere geliyoruz. Süper Lig'e geliyoruz. Süper Lig'e çıktığımız zaman geçmişteki hataları yapmadan bu ligde kalıcı olmamız gerekiyor.
Özlediğimiz, beklediğimiz bir an. Dolayısıyla yıllardır bekliyoruz.
Benim de yeğenlerim var, benim de etrafımda genç çocuklar var. Onlar adına çok sevinçliyim.
Süper Lig olur ama kalıcı olsun. Hani bir daha o eskiye dönülmesin. Biz onu istiyoruz.
Tekrar Süper Lig'e gelmesi gayet normal çünkü geçmişi başarılarla dolu bir kulüp.
Yaşam, mutluluk, huzurdur ya. Başka bir şey söylemeye gerek yok.